Merhaba arkadaşlar, ben Orijinal Oyuncu'dan Yavuz ve bugün sizlerle Minecraft Hexxit'in ilk bölümündeyiz. Daha önceden kusana kadar oynadığım Hexxit'i şimdi yine oynuyorum. Ne güzel bir keyif değil mi? Olsun, Hexxit güzel la. Hexxit güzeldir. Keşke öbürkü bölümlerde misafir gelebilir yani, onu söyleyeyim. Birkaç arkadaşım falan gelebilir Hexxit'te, onu söyleyeyim yani. Tek olmayabilirim. Bir arkadaşım falan gelebilir. Ama ileriki bölümlerde. <laughs> Belki o da. Belki. Motherfucker. Şimdi burada Tinker's Construct evi var. Hem de iki tane var. Çok iyi. Tinker's Construct evi bize çok lazım. Ya. Oğlum hiç uğraşamam. Tamamdır. Ya bu hile değil tam olarak. Evet. Texture Pack oyun. Ben FOV'u şöyle yaptım. Böyle yapınca ben oynayamıyorum ya. Garip geliyor be. Buna alışkın değilim ben. İşte böyle çok garip geliyor bana. O yüzden ben böyle yapacağım. Şimdi tabii ki de ilk başta evimizi seçeceğiz. Nasıl, ne kadar ilginç bir şey. İlk başta evimizi seçiyoruz. Olamaz. Allah. Büyük bir şey bir yerden istiyorum ben. Kır şunları. Sonra genişletiriz evi falan. Çık lan sen de. Çık lan. Sopayla döverim oğlum seni. Ya oğlum ecelinize mi susadınız lan? Gidin. Bir sokumluk canınız var, onu da ben almayayım. Git lan sen de git evimden. İstemiyorum seni evimde. Yürü git. Git lan. Bu güzel. Tamam. Tamam. He. Şunu yapalım da itemlerimiz öldüğüme dağılmasın. Evet şimdi taş kazmamız gerekiyor. He, şu hileyi hiç kullanmayacağım arkadaşlar. X ile enchant basmayı. Çünkü hileye giriyor yani. Havuç candır. Ha. Şöyle. Şunu yala. Vallahi hiç olanları ayıklamakla, yani olup olmayanları ayıklamakla uğraşamam acı ben. İşim gücüm var ya, 10 saat onunla mı uğraşacağım?
Oğlum git lan. Git la. Şöyle. Neyse burada ben ayıklayayım olup olmayanları. İnek gibi. Manda yavrusu, inek değil manda yavrusu. Ay. Aa demirci. Hadi bakalım ne çıkacak. Aa güzel yani. Ve hexxit oynuyoruz, o kadar güzel değil ama. Güzel demek zorundayız. Ne yapacağım? Şimdi ben gidip taş. Aa benim evim nerede? Evime gideceğim ben. Şuraya işaretleyeyim haritada. Köy. O da daha yüklenmemiş. Arkadan ses geldiyse özür dilerim çünkü misafirler var evde. Misafir var evde, anlatabiliyor muyum? Şöyle içeri bir tane yaz. Şunu koy. Aa, doldur. Doldur bunları. Şunu alalım, bunu alalım. Yeter. Bir de şunu al, bunu al, bunu al. Ya oğlum git ya. Git ya. Git lan. Git. Sevmiyorum ben sizi ya. Gelmeyin. Köylülerden nefret ederim. Köylülerden nefret ederim. Salak salak evime giriyorlar. Sinir oluyorum da. Saygısızlar. Terbiyesizler. Kömür de kazak kazı gelmişken. Şunları al. Ağaç da keselim. Ay ay. Şu an Minecraft'ın en sıkıcı anları yani. Ağaç kesiyoruz, bilmem ne şey yapıyoruz. Belki buraları hızlandırırım Camtasia'dan. Tabii üşenmezsem. Üşenebilirim yani, hızlandırmaya da bilirim. Çünkü ben üşengeç bir insanım. Şu an mesela odanın içinde donuyorum ama gidip şu balkon kapısını kapatmaya üşeniyorum. Öyle bir insan. Üşengecim abi ben kısacası. Şöyle. Ya da küfür etmem ama bazen edebilirim. Bazen. Bazen ederim yani. Çok çok sinirlenirsem ederim. Yani.
Ağaç. Aa, clay dur. Clay alalım, çok ihtiyaç olacak var ya. Bu salak şeye ne kadar ihtiyacımız olacağını bilemezsiniz. Ya ben şimdiden yani geleceğe hazırlık yapıyorum. Birkaç bölüm sonrasına. Clay ile çünkü Tinker's Construct için malzeme yani clay. Clay lazım bize. Texture Pack'le oynuyordum ya kaç zamandır, valla garip geldi be bana oyun. Texture Pack'le oynamayınca. Al şunları. Ya şu X'de enchant basma olayına hile diyenler var, demeyenler var. Bence hile. Ya ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Bence hile arkadaş. Yani enchantment table'ı öyle bok yoluna mı koymuşlar, affedersiniz de. Yani o küfür değil yani. <laughs> O benim demin dediğim laf genetik. Böyle vücudumuzun attığı böyle bir Ya tamam, sıçtım sıvıyorum. <laughs> Ulan silelim bunları. Şunu sil. Bunu sil. 64 clay. He, şu mouse'un gözükmemesi. Mouse imlecinin. Ya o benim hatam değil ya, o gerizekalı Windows 8'de öyle yapıyor. Bandicam sala. Gerizekalı bir program olduğu için Windows 8 ile uyumlu da değil. Artık diyorum ki Windows 8 ile uyumlu bir şeyler üretmeye başlayın, değil mi Joe? Değil mi la? Değil mi? Torç yapmak için şunları kazalım. Yoksa torçsuz kalacağız. Torç. Ya çok yavaş kazıyor lan. Sinir oldum. Dur. Şey yapıp sonra şey yapacağım. Biraz hızlı kazsın diye ya. Sonra geri alacağım hileyi. Çok yavaş kazıyor öbür türlü. Zaten sadece hızlı kazması için yaptım yani. Başka bir şey değil. Ben böyle aceleci, sabırsız bir insanım bir de. Böyle. Ne bileyim yani. Su var orada. Oğlum bunlar suya düşmesin bak. Sonra küfür et de oluyor. Hadi.
Ya Hexxit'i bilmeyenler için anlatıyorum. Böyle savaşıyorsunuz oyunu, böyle bir sürü kaleler falan var. Sonra kolayca diamond falan bulabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Ya bilmeyenler için anlatıyorum. Çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler de olabilir. Aa, alüminyum bize öyle lazım olacak ki anlatamam arkadaşlar. Tinkers Construct için. Yalnız ben çoğu şeyi unutmuşum var ya şeyle ilgili. Nedir adı? Hexxit'le ilgili. Kazmaya üşendim ama. Ben üşen... Ne oldu la? Ben üşengeç bir insanım diye. Yani söyleyeyim böyle. İlk hemen çıkarım. Sonra fırlayı kapatırım. Al bunu. Tamam. Parlaklık yüksek. Şöyle gidelim evimize. Al bunu. Bunlardan zırh yapılıyor. Ne lan? Ne lan? He, ne? Kime artistsin senin? Sen kime artistsin? Blue slime. Ha, tepeden düşmüş. Çünkü yeryüzünde bulunmaz bunlar. Şu havadaki gerizekalı şeyler de bulunur. Onlara gitmeyeceğim çünkü onlar salak salak şeyler yani. Hiçbir amacı yok oraya gitmenin, öyle diyeyim ben size. Şöyle biz evimize gidelim. Korktum lan bir an böyle çıktın. Var ya, yemin ediyorum korkuttun. <laughs> Tamam. Hadi Allah'ım ya. Evet. Git lan, git lan, git lan. Git. Geber. Sinir oluyorum köylülere. Köylülerden nefret ediyorum. Şöyle. Ya doldur buna ne varsa ya. Sonra düzenleriz. Şunu ye de. Yün çalmaya gidiyorum. Şuradan. Hacı burada ne oluyor yalnız? Tövbe estağfurullah. <laughs> Abi ne Abi. Ne oluyor la burada? Ne yapıyorsunuz siz? Tövbe estağfurullah ya. Düşündüm. <laughs> Neyse şimdi.
Belki sondan iki yatak yaparız. Şimdilik bir yatak yapalım da. Ya bak buradan evime, hemen şu karşımdaki evime yürümeye bile üşeniyorum yani. Şöyle bir double chest daha yapalım. Dur lan. Bir tane daha alalım da. Şuna çevirek. Şey tamam. Şöyle bir iki, bir dakika. Şöyle bir double chest. İki double chest'lik yapalım. Şöyle bir yatak yapalım. Lan ne yaptım ben? <laughs> Bak. Bak girdi neyse. Az maden falan yapmaya gidelim. Aa, biz taş kazmamışız adam gibi. Taş kazalım bir de. Ne? Sen ne yapıyorsun? Hamacın ne senin? Taş kazmaya gidelim. Üf, ilk bölüm çok ya ben bir taş kazıp geliyorum, tamam. Ok, anlaşıldı mı? Hadi. Evet, <laughs> kazmam kırıldı. Geri geldim. Kazmamı kırdım ya. Kazmasız kaldım. Şimdi yani bir akıllı der böyle. Sen varsın ya. Ha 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 ha. Kazm. Ya abi neyse şimdi. Şu Marble Cobblestone boş ver la. Ev yapmayacağız zaten. Bırak onu. Şuralara geleceğim ben de. Az ağaç. Azıcık ağaç kesek. Şöyle. Abi böyle. Tamam. Tamamdır. Tamam. Biraz daha keselim de. Ağaca ihtiyacımız var yani. Şunu da kes. Tamam. Şunu da kes. Ya bunlarla olmuyor ya. Bunlar küreğim yanımda değil ya. Lanet. Aa, oyun çarklar yüklendi herhalde, ondan kastı. Hop. Ya abi işte bu ya. Yarısında kırıldı balta. İşte bu. Sonuna doğru kırıldı. Yani onun ihtiyacımız kalmıyor böylece.
Şimdi burada madene gidelim. Lapis lazuli de lazım olacak bize. Alak şunu gidip alalım. Şöyle. Aynen. Aa, alüminyum. Güzel. Ya Hexxit'i biliyorum ya. Çok herkes çekiyor ama benim de çekesim geldi. Hunger Games çekesim yok ya. Ne bileyim. Bir sürü Hunger Games çekesim yok. Ya oynuyorum ama videoya alasım yok, ne bileyim. <laughs> Yani. Mini Games ama devam. Hop. Gelme. Gelme dayak yersin. Dedim vallahi gelme dayak yersin diye. Dinlemedin. Oh lan lan lan. Lan. Sakin millet. Ha, yanıma torç almayı unuttum. Patlayamayacağım. Patladı. Ah. Ya videoda HD izlemezseniz şu an hiçbir şey anlamazsınız. Videodan yani. Çok yas. Demir var. Diamond var, tamam. Uf, ben şurada bir kömür kazam da az. Gelmeyin.
Kılıcın canı bitecek la. Dur la bir şey yapayım. Az Efficiency'yi basayım da daha iyi olsun. Kömür kazarken yapıyorum bunu sadece. Çok kömür olduğu için sıkılıyorum ya. Doğal olarak. Git. Ha oğlum. Yarım kalbin kaldı, hala geliyor. La! Burada da diamond var, güzel. Abi Efficiency 2 kalsın ya. Hileye giriyor ama yani 2 bastım. Efficiency 2 sadece. SE tamam. Şey yapıyorum. Aa, kaç dakika olmuş ona bakalım. Şimdi bu 5 dakika, diğeri 13. Ha, abi 20 dakikaya yaklaşmışız yani sonuç olarak. O zaman bugünlük bu kadar mı desem? Tamam. O zaman bugünlük bu kadar. Diğer videoda hemen devam edeceğim. Buradan. Şöyle koyalım. Hoşçakalın.